Hazreti Huzeyfetül Adevi'den rivayet edilmiş ki Yermük günü, Yermük Savaşı oldu biliyorsunuz. Yermük gazasında yerde yatan yaralı Müslümanlar. Baktım ki onların içerisinde amcamın oğlu var. Amcamın oğlu yatmıştı, böyle son anlarını yaşıyordu. Gittim yanına, baktım benden su istedi. Gidip alıp geleyim dedim, tamam diye bana işaret etti. Tam suyu aldım getirdim amcamın oğluna vereceğim. Başka bir tane adamdan ses geldi. Ah, inliyor yani. Amcamın oğlu ona işaret etti. Götür ona. Baktım ki o Hişam İbnül As'tır. Fakultu eskike fe eşara en na'am. Su mu istiyorsun? Evet dedim. O da bu yerde yatan Hişam. Tam suyu ona vereceğim. Fesumi'a ahar yekulu aha. Bak başka birisinden bu sefer inleme sesi geldi. Hişam dedi ki götür ona ver. Gittim birkaç adım, o da çok yakın yani. Birkaç adım attım ona suyu vereceğim. Faraca'tu ila Hişamin fe izâ huve kad mat. Faraca'tu ila ibni ammi fe izâ huve kad mat. Gittim o en son inleyen kişiye suyu verdim. Sonra döndüm Hişam'a, iki üç adımdı. Hişam'a döndüm suyu vereceğim, baktım Hişam şehit olmuş. Ondan sonra ilk başta amcamın oğlu göndermişti. Amcamın oğluna gittim, baktım o da şehit olmuş. Yani bu kadar harika bir ahlakın insanları ki onlar bana değil kardeşime su götür. Halbuki son nefesleri ölecek gidecek yani, belki bir yudum su içecek ondan sonra canı alınacak. Öyle olmasıyla birlikte o kadar son noktaya gelmiş olmasıyla birlikte diyor ki yine git o inleyene suyu götür. O inleyene götürüyor, o inleyeceği zaman başka bir tanesi inliyor. O diyor git ona götür. Ona götürüyor, geri geliyor, ötekilere dağıtacak, bakıyor. Hepsi canını teslim etmişler. Böyle bir harika ahlakın sahibiydi. وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. Yani kendileri ihtiyacı olduğu halde başka ihtiyaç sahiplerine gönderirlerdi. Ansar-ı kiram.